Gece karanlığı çökünce gamlı gözün doğar neredesin? Bulutlar yağmuru çekince hasretliğin yar neredesin? Bulutlar yağmuru çekince hasretliğin yar neredesin? Senden ayrı mutlu olamam, başka diyarlarda duramam. Çeksem derdi derman soramam, ilaç mısın meğer neredesin? Senden ayrı mutlu olamam, başka diyarlarda duramam. Çeksem derdi derman soramam, İlaç mısın meğer neredesin? Siyah zülüf dökülür yüze, gonca gül gibi açmış taze. Fazla gezme gelirsin göze, kirpik kaşa değer neredesin? Fazla gezme gelirsin göze, kirpik kaşa değer neredesin? Senden ayrı mutlu olamam, başka diyarlarda duramam. Çeksem derdi derman soramam, İlaç mısın meğer neredesin? Senden ayrı mutlu olamam, başka diyarlarda duramam. Çeksem derdi derman soramam, İlaç mısın meğer neredesin? Senden ayrı mutlu olamam, başka diyarlarda duramam. Çeksem derdi derman soramam, İlaç mısın meğer neredesin?